Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Mega Ders olarak bugün hukuk kazanabilmek işleyeceğiz bugün. En çok soru gelenlerden biri hukuk fakültesi hocam. Evet. Ayrıntısına kadar birkaç önemli bilgi. Nasıl kazanabiliriz? Ortalama netlerle nasıl kazanabilirim? Birkaç üniversite tahmini, sıralama tahmini ve çekilişle videomuzu bitirmiş olacağız. Haydi başlayalım. Çok sıkmak istemiyorum sizleri. Artık son doksan gün ders çalışma süresinin rakiplerinizin arttırdığını mutlaka bilin. Sizler de mutlaka ne kadar çalışıyorsunuz? Artı bir saat, artı iki saat mutlaka eklemeniz gerekiyor. Haydi başlayalım. Hukuk kazanabilmek eşit ağırlığın en çok tercih edilen bölümü. Birkaç önemli bilgi. yüz yirmi beş bin barajı geldi geçen sene. Yani yüz yirmi beş binin üstünde olanlar devlet ve özel tercih yapamaz hukuk fakültesinde. Puan önemsizdir, bak tekrar söylüyorum. Puan önemsiz, sıralama önemlidir. Bunu geçen sene çok yaşadık. Bu sene üstüne basa basa tekrar söylüyorum. Puan önemsiz, sıralama önemli. Eşit ağırlıkta hedefimiz ilk elli bin olmalı. elli bine girersek çok çok büyük ihtimal devlet üniversitelerini kazanma şansınız yüksek olur. Eleyici noktanın A Y T matematik olduğunu lütfen unutmayalım arkadaşlar. A Y T matematik eşit ağırlıkta hukuk fakültesi için gerçekten çok önemlidir. Peki nasıl kazanabilirim? Şu önemli maddeleri geçtikten sonra önemli yere geldim. Peki nasıl kazanabilirim hocam? Çok isteyen değil, çok çalışanın kazandığının bilincine varmalısın. Çok istiyorsunuz ama çalışmıyorsanız maalesef olmaz. Çok çalışan kazanıyor. A Y T matematiğin fazlasıyla önemli olduğunu bahsettim. Hedefimiz artı yirmi olmalı bizim A Y T matematikte. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört çıkabildiğimiz noktaya kadar çıkmalıyız. Biz bunu tabii ki de birazdan bahsedeceğim ama orta zorlukta bir sınav için konuşuyorum, bilginiz olsun. Orta sınav bir bekliyoruz bu senede. Orta sınavda da artı yirmiyi A Y T matematikte hedeflemelisiniz. Bakın çok önemli bir yere attım yıldızı. Farkındalık kuralı çok önemli. Instagram'da da çok bahsediyorum. Deneme analizini yaptıktan sonra eksiklerini belirleyerek iyi bir program yaparsan o sabit hocam netler bir türlü kıpırdamıyor dediğin netlerin yükseldiğini göreceksin. Farkındalık kuralı çok önemli. Netlerin artmıyorsa veya sabitse mutlaka korktuğun veya çekindiğin, üstüne gidemediğin konular var. Sen onları çok iyi biliyorsun. Bu videoyu dinleyen, bak şu, şu maddeyi okuyan insan, dinleyen insan bunu çok iyi biliyor. O çekindiğin, o korktuğun konunun üstüne gitmezsen başaramazsın. Yap kendine program. Daha doksan günlük bir süren var. Korktuğun, çekindiğin konuların üstüne git. Geometri ise geometri, A Y T matematik ise A Y T matematik. Şimdi ortalama kaç netlerle hukuk fakültesi kazanabilirim hocam? Sınavın zorluğuna göre değişebilir. Gerçekçi olalım. Sınav zor olursa netler aşağı düşer. Başarı sıralaması iyi gelir, netler aşağı düşer. Sınav kolaysa çok yüksek netlerle iyi yerler bile gelmeyebilir. Biz bunu orta zorluk diyelim mi bu sene?
Eğer orta zorlukta olursa gel değerlendirmemizi yapalım. O B P'mize ortalama seksen beş aldık. Şimdi T Y T'de seksen, A Y T'de kırk beş yaparsan eşit ağırlıkta sıralaman otuz iki veya otuz yedi K aralığında olur. üç aşağı beş yukarıdır. Yani otuz veya kırk da olabilir. Biz sadece örneğimizi verelim. T Y T seksen, A Y T kırk beş. Bu sıralamayla iyi bir tercihin önemi bak çok önemlidir. Geçen sene bunu çok yaşadık. İyi bir tercihle yüzde doksan dokuz Devlet Hukuk Fakültesini, hayalini kurduğun hukuk fakültesi kazanırsın. T Y T doksan, A Y T altmış. Bak altmış, kırk beş, elli hepinize örnek olabilecek net aralıkları aldım. Ancak A Y T'nin önemi tabii ki de çok büyük. Bunu hepimiz biliyoruz. Eğer bu net aralığını alırsan ve sınav orta zorlukta gelirse sıralaman üç ve altı K arasında olur. İyi bir tercihle en iyi üniversitelerin olma şansı yüzde doksan dokuz olur. Tabii bu iyi, iyi üniversiteler Galatasaray Üniversitesi değil de Ankara, Marmara, dokuz Eylül bunları kazanma şansın çok yüksek olur. Hocam T Y T'mi biraz daha düşürebilir misiniz? Evet, T Y T yetmiş, A Y T elli veya kırk beş biraz daha yükselir. Bize elli diyelim A Y T'nin önemini. Yani T Y T'den düşükse A Y T'ye önem ver. A Y T'den yüksekse git T Y T'ne asılmaya başla. Sıralaman bu sıralamayla kırk iki ve elli K gelir. üç aşağı beş yukarı unutma. Bununla da iyi bir tercihle kapatan üniversiteleri. Hocam kapatan üniversite ne? Geçen seneki Erzincan, Erzincan Üniversitesi gibi kapatma elli sekiz elli dokuzdu. Bu şansın gelme ihtimali var. Bu netler sana üniversiteyi yani hukuk fakültesini kazandırır. Haydi gel birkaç üniversite örneğine bakalım mı? Yani tahminine bakalım mı bu seneki? Bak tekrar tekrar söylüyorum. Zorluk derecesine bağlıdır arkadaşlar. Biz orta olarak yani orta zorlukta beklediğimiz için eleyici sorular, kolay sorular bu zaten ortaya götürür bizi. Bu sene de e, orta düzeyde bekliyoruz. Gel birkaç üniversite tahmini yaparım. Galatasaray Üniversitesi ilk yüz elli eşit ağırlıkta. Boğaziçi bir nokta beş. Ankara Üniversitesi dört K. Bu K bindir arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar olabiliyor. Marmara Üniversitesi dokuz K. dokuz Eylül on üç K. Akdeniz on yedi. Kocaeli yirmi altı. Selçuk kırk iki. Erzincan elli altı. Bunlar benim bizim tahminimizdir Gamze hocanızla Mega Ders olarak. Geçen sene çoğu üniversitenin tahminiyle ilgili videomuz var. Bu tahminlerden öncedir ve e, hemen hemen yüzde doksan beş hatta yüzde yüzlük bir başarı da sağladık. Haydi geçiyorum çekilişe. Bence çok faydalı oldu. Sınıf öğretmenliği de soracaksınız biliyorum ve sordunuz da onu da yapacağız inşallah. Tıpı da düşünüyoruz. Böyle böyle ufak da olsa faydamız olduysa ne mutlu bize. Güzel bir çekiliş başlatıyorum. Bir hafta sonraki canlı yayınımızda bu çekilişin sonucunu açıklarız inşallah. Ücretsiz T Y T denemeleri göndereceğiz. Kanala ücretsiz abone ol. Hem bu videoları takip edip hem tarih, matematik, geometri ders videolarını izlersin. Hem de e, bizlere faydanız olmuş olur.
Kanala ücretsiz abone ol, videoyu beğen ve katıldığına dair bu videoya yorumunu yap. Çekilişimizde bir hafta sonra canlı yayında inşallah açıklamış oluruz. Sizleri çok seviyoruz. doksan günlük bir süre kaldı. Artık ders çalışma sürenizi artı bir artı iki arttırın. Başarılar inşallah faydalı olmuştur. Hukukun her yerine değindiğimize inanıyorum. İnşallah güzel avukatlar, güzel savcılar, ee, böyle gerçekten ülkemizin adaleti, hukuka da çok ihtiyacı olduğu dönemlerde sizleri gelecekte görürüz. Sizleri çok seviyoruz. Başarılar diliyoruz arkadaşlar.